Anda yeryaran meşe mantarı dediğimiz mantardan buldum. Şöyle göstereyim size. Güneşin açısı da çok ters. Bakın, bu Amanita ailesinden bir mantar. Bunun yeryaran olduğunu kenarındaki yapıdan anlıyoruz. Bu yumurta gibi bir volva dediğimiz kesenin içinden çıkıyor bu mantarlar. Şimdi size onu göstermeye çalışacağım. Bakın işte gördüğünüz gibi şöyle bir şu gölgeye geleyim biraz. Heh. Şöyle yumurta dediğimiz volvanın içinden çıkıyor amanita türleri. Şöyle şu kenarındaki taraklı yapıdan bunun yeryaran mantarı, meşe mantarı olduğunu ayırt edebiliyoruz. Buna çok benzeyen zehirli türler var. Özellikle şu sapında yüzüğü olan, etek gibi yüzüğü olan türlerden uzak durmak gerekiyor.